Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Aseton en bilinen şekliyle kadınların ojelerini çıkarmak için kullandıkları bir kimyasaldır. Az miktar kullanılmasında sorun yoktur fakat fazla kullanılması sağlık için zararlıdır. Marketlerde dahi rahatlıkla bulabileceğimiz aseton sadece kadınların ojelerini çıkarmak için kullanılmaz. Şimdi söyleyeceklerimi belki biliyorsunuz, belki bazılarına çok şaşıracaksınız ama bakın aseton nerelerde, ne işler için kullanılıyor. Bir şey yapıştırırken yapışkan madde elinize bulaştığında bir parça pamuğa aseton dökerek bunu rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Özellikle spor ayakkabılarda oluşan leke ve kirleri bir kağıt havluya aseton dökerek temizleyebilirsiniz. Ellerinize mürekkep bulaştıysa bu mürekkep lekesini de rahatlıkla asetonla çıkarabilirsiniz. Küvette çıkmayan sabun ve kir lekeleri için temizleme suyunun içerisine biraz aseton katabilirsiniz. Aseton dezenfektan görevi gördüğü için tıraş bıçakları, tırnak makasları gibi kişisel eşyalarınızı bununla temizleyebilirsiniz. Camlarda oluşan boya lekelerini de asetonla çıkarabilirsiniz. Porselen fincanlardaki çay ve kahve lekelerini bir türlü çıkaramıyorsanız asetonla silin ve sonra bulaşık makinesinde yıkayın.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.